Nasıl sürüyorum baba?
Çok güzel sürüyorsun. Çok güzel.
Buradan dönecek miyiz? Dümdüz gideyim mi?
Yok. Git git ileriden git.
3 alıyorum.
Al al aynalarına bak. Yavaş hız yapmak marifettir Şahin Bey.
Evet.
Yavaş. Ne yapıyorsun?
Ya baba bak video çekiyoruz. Bir konuş.
Tam da yavaş yol diyorum ben de sana bir şey demedim.
Tamam ben video için hızlanıyorum sen. Allah Allah. Görüyor musun Tarık abi ya?
Babaanne diyor Cevap verme babana.
Tarık abiyle göster. Tarık abiyle göster.
Günaydın.
Şahin Bey
Nasıl sürüyorum Erdal Bey arabayı?
çok çok.
Dur baba dur. Bak burada yavaşlarım çünkü önümü göremiyorum.
Bak dört yol burası, dikkat et. Tak ikiye, tak ikiye.